Drone görüntülerinden de izlediğiniz gibi harika bir villayı tanıtım yapmaya geldik arkadaşlar. beş yüz metrekare arsa üzerinde köşe konumda mükemmel bir villa. Hemen sol tarafımda yaya girişimiz var. Burası güneş kırıcıların altında yazın serinleyebileceğiniz çok güzel bir oturma grubu mevcut. Burası kamelya alanımız. Burada renkli taşlarla, e, renkli ağaçlarla çeşitlendirilmiş bu zeytin ağacı herhalde. Güzel bir detay. Burası havuzumuz. Havuzumuzda böyle ince bir detay var. Ayaklarınızı suya sokup suyun serinliğini hissedebileceğiniz, aynı zamanda uzanabileceğiniz güzel bir şezlong alanı. Havuzumuz yaklaşık bir otuz metrekare. Kobra zaten standart. Kobra ama standartından biraz daha büyük gibi. Burası araçların otopark alanı. Otomatik panjurlu. Ayrı bir detay. Güzel bir detay. Villanın etrafı U şeklinde komple yeşil alan. Farklı ağaçlarla yeşillendirilmiş. Güzel detaylar eklenmiş. Farklı farklı ağaçlar var ya. Bitkiyle çok aram yok ama güzel bir ağaca <laughs> benziyor. Ayrı bir detaylandırılmış. Buradan gelelim. Burası villamızın e, villamızın içine giren çelik kapımız var burada. Bahçe alanımız dediğim gibi yaya girişimiz burada. Orayı bir göster istersen. Burası villamızın giriş alanı. Eşyalı. Herhangi bir evrak eksikliği yok. Burada eksik olan tek bir şey siz ve kişisel eşyalarınız. Güzel bir villa. Sizin için her şey düşünülmüş. Düşünülmüş. Beyaz eşyasına kadar her şeyi mevcut. Akıllı sistem kontrol panelimiz hemen sol tarafımızda. Burada bir bench alanı. Merdiven altında böyle renkli taşlarla, farklı farklı yapay bitkilerle çeşitlendirilmiş ayrı bir detay sağlanmış. Çelik kapıdan girdikten sonra sağ tarafımızda ortak kullanım bir tuvalet banyomuz mevcut. Termosifonumuz mevcut. Beko marka. Tuvaletleri streçlemeleri çok güzel olmuş. Burada bir zemin katta bulunan yatak odamız mevcut. Yaşlınız var ise ya da engelli bir e, aile bireyiniz var ise burası ayrı bir detay. Bunlar da değer katan şeyler, her şey mevcut. Burada koridor alanı geniş, ferah. Salona girdiğimizde benim en çok ilgimi çeken kısım bu galeri boşluğu. Çok güzel bir detay sağlanmış burada. otuz metre, otuz beş metrekare bir salon mevcut tahminimce. Burada bir yemek masası, kliması, her şey sıfır. Koltuklarına kadar her şey sıfır. Beko marka.
Televizyon ünitesi buraya konumlandırılmış. Televizyonun arkasında böyle e, plastik çıtalardan güzel bir detay oluşturulmuş. Yani ahşap da olabilir. Çok emin değilim. Ama ayrı bir hava, ayrı bir ambiyans katmış salona. Mutfağımız ayrı. Gayet büyük. Çoğu villada gördüğümüz salon kadar büyük bir e, mutfağı var. Ayrı mutfağı var. Renkler bu senenin ve geçen senenin modası olan e, ahşap renkleri. Gri ile çok uyumlu oluyor zaten. Yeni moda olan bu kulpsuz desenler. Kulp olduğu zaman e, demode gibi duruyor ama bu kulpsuz desenler çok güzel görünüyor. Burası bir yemek masası. Burada bir çift kapaklı buzdolabımız var. Yine Beko marka. Diğer kapağını açamadım ama zorlamayayım. Buradan mutfaktan neye hakimsiniz? Buradan bahçeye çıkışa hakimsiniz. Havuz başına çıkabiliyorsunuz. Hemen buradaki e, güneş kırıcılı dinlenme alanına çıkabiliyorsunuz. Bunlara hakim olmak, buradan e, en ufak bir hareketle bir kapıyı açmak, girmek, bunlar ayrı bir detaylar. Üst kata geçelim. Üst kata geçelim. Burada toplamda üç adet oda, bir adet de ortak kullanım tuvalet, banyo bizleri karşılıyor. Hemen soldaki odadan başlayayım. Soldaki odadan başlayayım. Genç odası, çocuk odası olarak değerlendirebileceğimiz güzel bir alan. Kliması var, her şeyi var. Dediğim gibi burada tek eksik olan sizin kişisel eşyalarınız. Her şey düşünülmüş sizin için. Gardırobundan şifonyenine, e, komodinine her şey tamam. Burada bir adet odamız daha var. Burada yine klimamız mevcut. Her şey var. Yaklaşık bir on altı on yedi metrekare bir odamız mevcut. Misafir odası olarak değerlendirebilirsiniz. Kendiniz kullanabilirsiniz ama burada ebeveyn banyolu bir yatak odası var. Orayı bahsedeceğim. Ortak kullanım tuvalet banyo. Hemen burada. Çamaşır makinamız, kurutma makinamız. Hepsi yeni. Hepsi Beko marka. Şöyle bu detayları aynı. Burası ana yatak odası diyebileceğimiz bir oda. Önce balkondan başlayayım. Burada havuz cepheli bir balkonu var. Gösterebilir misin? Havuz ve otopark cepheli bir balkonu var. Gayet geniş. Buranın en güzel yanı, Didim'in en güzel yanı nem olmamasının sebebi esinti. Yazın güzel esintisi burada hiçbir zaman durmayacak. Burada bir ebeveyn banyomuz var. Bunu söylemesi ne zor ya. Aynı zamanda küvet detayı, çok geniş bir niş alanı. Bunlar ayrı ve güzel detaylar.
Yani villamızın hemen hemen her yerini anlattım. Herhalde atladığım bir yer kalmadı diye düşünüyorum. Gel şu galeri boşluğunda bitirelim villayı. Villamızın satış fiyatı yirmi üç milyon beş yüz bin T L. Bu fiyat üzerinden indirim yapacağını söylediler. Dediğim gibi bu villada tek eksik olan siz ve sizin kişisel eşyalarınız. Ee, bu tarz videolar için bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.